Bu yıl TÜİK verilerine göre e, köyümüz ikinci sıraya düşmüş gibi gözükebilir ama biz bunu düşüş olarak değerlendirmiyoruz. E, bu yılki iki bin yirmi verilerine göre altı bin kırk olarak nüfusumuz açıklandı. Ancak e, daha önce de bahsettiğimiz gibi köyümüzde iki tane K Y K yurdunun bulunması, üniversiteye yakın olması sebebiyle kayıt dışı e, köyümüze yerleşenler, ikamet eden sayısı on bine yakındır. E, biz bunu düş-, düşüş olarak değerlendirmiyoruz. Köyün geçim kaynağı e, genellikle tarım. Köyümüzde e, büyük oranda seracılık faaliyetleri, tarım faaliyetleri yapılmakta, hayvancılık da yapılmakta. Bunun yanında işte şehire yakın olduğu için e, köyümüzde, e, şehirde işte çalışan arkadaşlarımız da köyümüzü çok fazla terk etmemekte. Yani göç veren bir köy değiliz.
Yani,
İki tane tekstil fabrikamız var. E, Ramsey e, ve küçük ölçekli e, tekstil fabrikalarımız var. Buraları çalışan insanları biz zaten ikamet olarak değerlendirmiyoruz. Günlük misafirlerimiz işe gelip gidiyorlar. iki bine yakın da köyümüzde istihdam eden, e, çalışan insan sayısı var. Ramsey köyümüzde otuz otuz beş yıla yakın e, fabrikası köyümüzde, e, işçileri köyümüzde çalışmakta.
yani dünyaya buradan e, giyimi,
Tabii tabii ihracat e, yapılıyor. Giyim sektöründe köyümüzde faaliyet gösteren firmalarımız var. Şimdi köyümüzün şöyle bir özelliği var. Köyümüz e, hem köy standartlarında e, tarım, hayvancılık faaliyetlerinin devam ettiği e, bir köy. Bunun yanında şehire yakın olması, üniversiteye yakın olması sebebiyle e, şehirleşme de köyümüzde artarak devam etmekte. E, şu an tamamlanmamış yüz seksen e, dairelik Karşıyaka konutlarımız var. E, Adalar Mahallemizde ona keza e, yapılacak olan e, programı planı hazırlanmış e, inşaat alanlarımız var. E, Galericiler Kooperatifi'nin yapmış olduğu köyümüzde güzel büyük bir yatırım var. Galericiler Kooperatifi de e, köyümüzden bir yer aldılar. Köyümüzde e, faaliyetlerini devam ettirmek için dükkanlar yapıyorlar. Bunlar da tamamlandığında e, yani birçok ilten, ilçeden e, büyük bir nüfus oluşuyor.
e, gelecek yıl.
Yani bunlara da hizmet etmek e, bir muhtarlık faaliyetlerle zor ama imkansız değil. Elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Gelecek yıllarda da nüfusun artacağını düşünüyoruz. E, çünkü e, köyümüz yerleşim için çok müsait. E, insanların da köyümüze bir e, işte şehire, üniversite yakın olması sebebiyle sempatisi var. E, giderek artmaya devam edeceğini düşünüyoruz.